Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Bugün yine bir iyilik peşindeyiz, iyi haberler peşindeyiz. Çünkü o kadar çok olumsuz olumsuz haberler var ki aradaki o iyi haberleri öne çıkartmak için daha fazla efor harcamaya çalışıyorum bir gazeteci olarak. Yaklaşık 10 gün önce Türkiye için en önemli bayramı kutladık. En büyük bayramı kutladık, Cumhuriyet Bayramı'nı. 3 gün sonra da o Cumhuriyet Bayramı'nı bize emanet eden, bu ülkenin, bu çağdaş ülkenin kuruluşunu sağlayan Yüce Atatürk'ün sonsuzluğa, ebediyete gittiği 10 Kasım'ı anacağız. Bu çok çok önemli iki dönemin arasında birkaç tane insan diyeceğim. Birkaç tane insan ama sanıyorum milyonları bulacak gibi gözüküyor. Bir şeyler için koşuyor. İyilik için koştuğunu ifade ediyorlar. Kimisi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği için, kimisi Darüşşafaka için ama çoğunlukla eğitim için bir yerlere koşmaya çalışıyorlar. Hem de sanal üzerinden. Bu hep sanal deyince akla hep böyle marketler, pazarlar geliyor ki şimdi sanal olarak iyilik peşinde bu insanlar. Karşımda da 4 tane insan var. Bir tanesi liderleri Meral Saraçbaşı. Siz hepiniz tanıyorsunuz o Bodrum'un Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nin bir tık bir tık bir tık bir tık yukarı çıkması için uğraş veren kadın. Merhaba, şimdi merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet.
Hocam buyurun.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten onca olumsuz olayla baş edebilmenin bir yolu da birileri için iyilik yapmaktan geçiyor. Çünkü iyilik yaptıkça kendimizi biz de iyi hissediyoruz. Biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak hep eğitim adına çocuklarımız, gençlerimiz, ailelerimiz için bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu yıl biliyorsunuz uzaktan eğitim nedeniyle çocuklarımız, gençlerimiz çok sıkıntılı. Birçoğunun bilgisayarı ve bu uzaktan eğitime ulaşabilme araçları yok. Geçen yıl Avrasya Maratonu'nda ben de genç arkadaşlarımla birlikte koşmuştum. Ama bu yıl artık ben yavaş koşuyorum, onlar çok daha güzel koşuyor. Yollarını açayım, ben sadece onları alkışlayayım diye buradayım ve sözü gençlere bırakmak istiyorum. Bakalım onlar nasıl iyilik peşinde koşuyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Meral Saraçbaşı birilerine öyle bir çaktı ki anlayan anlasın. Evet, gençler hızlı gidiyorlar, hızlı koşuyorlar. Biz yaş almışlar, artık onlara yol verelim, yön verelim. Onlar yürüsünler gitsinler. Biz yavaş yavaş arkadan geliriz. Çok doğru bir şey söyledin. Anlayana.
Evet, şöyle seni tanıyalım.
Merhaba, ben Şule. Üniversite öğrencisiyim, 20 yaşındayım.
Hangi üniversite?
Artvin Çoruh Üniversitesi'nde PDR bölüm 1. sınıf öğrencisiyim.
Harika.
Ben de İstanbul Maratonu ile geçen sene tanıştım. Meral Hocam'la aynı maratonda beraber, ayrı ama beraber koştuk. Geçen sene tanıştım ve bu sene de yine duyurularını gördüğüm zaman Meral Hocam'la hemen haberleştik ve Bodrum Şube olarak da buna katılmamız gerektiğini düşündük. Ve başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Bu bizim 3. maratonumuz Bodrum Şube olarak.
Mükemmel.
İlk iki maratonda da çok güzel bağışlar topladık. O zaman Çağdaş Yaşam'ın Bir Işıkla Siz Yakın projesi için koşmuştuk. Ama artık yaşadığımız olumsuzluklardan dolayı gerek olan proje öğrencilerimize bilgisayar desteği projesiydi. Eğitimde fırsat eşitsizliği son derece hissediliyor şu anda. Ve bunu bir nebze olsun hafifletmek için Çağdaş Yaşam'ın güzel bir adımı var. Bu projeye bize destek olmak istiyoruz. Biz de hem öğrenci arkadaşlarımıza hem de küçüklerimize bir umut olmak için bağış topluyoruz.
Nasıl bağışta bulunacak? Onu da bize kısaca anlatırsan.
Tabii hemen anlatıyorum. İyilik Peşinde Koş diye bir platformumuz var. Biz oradan online olarak, yani sanal olarak bir kampanya oluşturduk. Koşu kaydımızı yaptıktan sonra Gülsay, Ceyhun, ben Deniz Şule ve Melih arkadaşımız da var. 4 koşucu olarak kayıt yaptık. Ve bir site linkimiz oluyor. Yani bir kampanya linkimiz oluyor. Bunu zaten Çağdaş Yaşam Bodrum sayfalarında, Çağdaş Gençlik Bodrum sayfalarında ve kendi sayfalarımızda paylaşıyoruz. Mutlaka görebilirsiniz. Oradaki linke tıkladığınız zaman sadece bir online alışveriş yapar gibi çok basit bir şekilde ve minimum bağışlarımız 5 lira, çok minik bir miktarla istediğiniz kadar bağış yapabiliyorsunuz. Çok basit ve çok rahat. Mutlaka ziyaret edin sayfalarımızı diyorum.
Hadi Bodrumlular, bu Çağdaş Gençlere ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bir bağışta siz yapın. Ama o 5 lira 5 lira olmasın. Biz Bodrumluyuz. Acık, acık burası hani rant bölgesi, çok paraların kazandığı, milyon dolarların evlerin satıldığı yerde eğer 5 lira yapılırsa olmaz. Acık acık birazcık gaza basmak lazım dersek iyi olur. Hadi siz de koşun bakalım gençlerle birlikte.
Çok teşekkürler.
Evet, Ceyhun'a verelim bir de.
Merhaba, ben Ceyhun. Bu sene 42.si düzenlenen İstanbul Maratonu'nda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği için koşuyorum. Bodrum Şubesi adına koşuyorum. Eğitim
Eşitliği için.
eşitsizliğinin önüne geçebilmek için koşuyorum.
Harika.
Bu da benim ikinci maratonum olacak. Mutluyum.
Daha ne diyebilirsin ki?
Bağışlarınızı bekliyorum.
Daha ne diyebilirsin ki? Evet, Ceyhun da koşuyor. Evet, seni de hemen Ceyhun, sen ne okuyorsun? Nerede okuyorsun?
Turizm rehberliği okuyorum.
Mikrofon.
Turizm rehberliği okuyorum Konya'da 3.
Turizm rehberliği okuyorsun.
sınıfım.
Nerede?
Konya'da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde.
Harika. Evet, turizm okuyan da bir gencimiz. Sonra da Bodrum'a gelecek. Turizme katkıda bulunacak. Evet, şimdi seni tanıyalım.
Merhabalar, ben Gülsay. 16 yaşındayım. Kanuni Sultan Süleyman Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu benim ilk maratonum. Heyecanlıyım, mutluyum tabii ki burada olduğum için. Arkadaşlarım da dediği gibi eğitimde fırsat eşitliği için, bir nebze destek olabilmek için koşuyoruz. Ve sizin de desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, daha ne söylenir?
Mutluyum.
Öyle 5 lira 10 lira olmaz ona göre, yani net olarak söylüyorum buradan. Acık ellerimizi pamuk eller cebe diyelim. Çünkü bu gidecek, bu gelecek paralar daha doğrusu iyilik için gelecek. Yani öyle abidik gubidik leblebi çekirdek için değil, iyilik için gelecek ki Çağdaş Yaşam'ın iyilik peşinde neler yaptığını, yıllardır neler yaptığını, Türkan Hoca'dan bu yana neler yaptığını herkes biliyor. Her şeye rağmen, herkese rağmen iyilik peşinde koşmaya devam ediyor bu genç insanlar. Bu genç insanların zaten konuşmalarından da anladığınız gibi pırıl pırıl gençler, işte onlar için ve Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için pamuk eller cebe. Böyle çok sert söylüyorum ama sert söylemezsek olmaz. Lakkadanak söylemek lazım bazı şeyleri. Başka türlü olmuyor. Anlayamıyoruz çünkü. Bizim yapımız bu olsa gerek. Şimdi bu yayının altına arkadaşlarım kodlarını da yazacaklar. Nasıl bağış yapılacağı konusunda da küçük açıklamalar yapacaklar. Bu canlı yayının en önemli konularından bir tanesi de Meral Hocam yaptı. Artık gençler öne çıkıyor çünkü onlar artık çok hızlı koşuyorlar. Bunu anlamak istemeyen, anlamamak için mücadele edenler, o yaşalmış insanlara da buradan sesleniyoruz. Çekilin kenara. Gençler geliyor.
Deneyimlerini paylaşsınlar.
Bu kadar. Deneyimlerini de paylaşsınlar ama zorlamasınlar deneyimlerini de paylaşmak için. Gençler zaten her bir şeyi biliyor. Bizden çok çok daha iyi biliyor ve hızlı koşuyorlar. Onların yolunu kesmeyelim. Bu programımızda, bu güzel programımızda, iyi programımızda burada sonlandırmış oluyoruz. Siz gençlerin alınlarından öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum Türkiye'nin geleceği adına bu koşuya katıldığınız, katkı sağladığınız için, çağdaş yaşamlı olduğunuz için, Türkiye'nin çağdaş yaşamına destek verdiğiniz için.
Teşekkürler.
Esen kalın.